Ömer Halis, Miraç nereye çıktınız? Kurt mu oldunuz siz? Miraç. Zümra sen de mi kurt oldun? Nasıl oluyorsunuz siz böyle? Ömer Halis. Yaren sen de mi burada kurt oldun?
Ben kurt kız oldum.
Hira da kurt olmuş. Kurtlar basmış şehrimizi çocuklar. Ömer Halis kurt, kurt Ömer Halis.
Biz de bisiklette kurduk.
Kurtlar basmış şehrimizi. Kaçalım, kaçalım. Kurtlar basmış. Oo. Ben çok korkuyorum sizden.
Sen de gel. Ben de aslan oldum.
Arr yapacaksın. Sesini kalınlaştıracaksın biraz daha. Ömer Halis aslan olur musun?
Ben iterim. Yani sen ne kocuyorsun?
Gel, gel anneciğim. Tamam gel böyle gel. Gel bana doğru Ömer Halis. Kaza yaptı çocuklar, kaza yaptı. Ömer Halis, Ömer Halis Zümra'ya. Ay kurt çocuklar kaza yaptı.
Ya şimdi değil, az önce. Az önce.
Ömer Halis, Miraç nereye çıktınız? Kurt mu oldunuz siz? Miraç. Zümra sen de mi kurt oldun? Nasıl oluyorsunuz siz böyle? Ömer Halis. Yaren sen de mi burada kurt oldun?
Ben kurt kız oldum.
Hira da kurt olmuş. Kurtlar basmış şehrimizi çocuklar. Ömer Halis kurt, kurt Ömer Halis.
Biz de bisiklette kurduk.
Kurtlar basmış şehrimizi. Kaçalım, kaçalım. Kurtlar basmış. Oo. Ben çok korkuyorum sizden.
Sen de gel.
<laughs>
Ben de aslan oldum.
Arr yapacaksın. Sesini kalınlaştıracaksın biraz daha. Ömer Halis aslan olur musun?
Ben istedim. Yani canavar kocuyorsun.
Gel, gel anneciğim. Tamam gel böyle gel. Gel bana doğru Ömer Halis. Kaza yaptı çocuklar, kaza yaptı. Ömer Halis, Ömer Halis Zümra'ya. Ay kurt çocuklar kaza yaptı.
Şimdi değil, az önce. Az önce. Hadi günü benim.